Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık bir motif çalışacağız. Bu motifi hırkalarınızda, yeleklerinizde, e, koltuk şallarında, battaniyelerde rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Ben hırkada denemeyi düşünüyorum. E, çok da güzel bir motif, böyle yazlık, e, çıtır çıtır bir e, motif. Hırkı, şey, motifimizin ilk sırası sihirli halkayla başlıyorum arkadaşlar. Tığımı buradan takıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir kere kitlemem, üç tane de üstüne çıkmam. Ee, sihirli halkamın içerisine yükseldiğim zincirimle birlikte tam on altı adet ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı tane sıra sonuna kadar trabzan yapalım. İkili trabzanlarla sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. İlk yükseldiğim zincirimin tepesine batıyorum. Bunu da buradan bu şekilde böyle atayım. İlmeğimi çıkarttım. Kaydırmayla bağladım. Bir de zincir çekiyorum sağlam olması adına. İpimi artık kesiyorum ve motifimin ilk sırasını yapmış oluyorum. İkinci sırada arkadaşlar yeni rengimizi şöyle bir alalım. Siz dilediğiniz renklerde çalışabilirsiniz tabii. Hatta sade renklerde de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, üç renkli çalışmayı düşünüyorum. İpimi alıyorum. Bakın burada tepe noktalarımız var. Her trabzanın tepe noktası. Herhangi bir tanesinden battım. İpimi aldım. Bir kere kilitledim. Bu ipi de bu şekilde doluyorum. bir, iki, üç, dört. İlk yükseldiğim zincirim dört zincir. Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen yan boşluktayım. İkili trabzan. Bir zincir. Tepe noktasındayım. İkili trabzan. Bakın. Bir zincir. Trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir. Trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan. Sıra sonuna kadar bir zincir yapıp ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. Pardon.
Bir zincir çekiyorum. Azizliğe uğradım. Tripodumu düşürdüm. İlk yükseldiğim bacak tepesine değil, bu sefer aşağıdan bir, iki, üç sayıyorum. Üçüncü zincirimin içine batıp bu şekilde kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi aynı renkte devam edeceğim için bakın geliyorum yan boşluğa, ipi alıyorum. Bir kere kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Her boşluğun içerisine yine bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Geçişlerim burada da bir zincir. Her boşluğun içerisine bakın. Her boşluğun içerisine ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yan boşluktayım. Bir, iki tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yan boşluktayım. İki tane ikili trabzan. Bir zincir, hemen yan boşluğumdayım. İki tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bir zincir boşlukların içerisine ikişer tane ikili trabzan yaparak gelelim. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde bir zincir çekip hemen yan boşluğa ikişer tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çekiyorum. İlk yükseldim. Zincirimin tepesine batıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Artık bu renkle işim olmadığı için ipimi de bu şekilde kesiyorum. Ve üçüncü sıramı da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Artık beyaz ipimi alacağım. Bu arada beyaz değil, benim kullandığım beş yüz doksan dokuz. Alize Cotton Gold beş yüz doksan dokuz. Ee, Alize'lerin numaraları değişmez arkadaşlar. E, paket kağıtları da değişmez. E, bu arada Instagram'da o kadar çok e, saçma sapan yorumlarla karşılaşıyorum ki. Neyse, dikkate almayacağım. Ee, Alize Cotton Gold beş yüz doksan dokuz numarayla ben motifime devam edeceğim arkadaşlar. Geldim. Bakın bu bir zincirlik aralardan başlıyorum. Hep oralara çalışacağız. Bir kere kilitledim ipimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yan taraftaki bakın boşluğun içine geldim. Sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Yan boşluktayım. Sık iğne yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğun içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Artık burada köşeler oluşturacağım ki bu yuvaların üzerine de motifimi kareleştirebileyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Yan boşluğa geliyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum.
Bir, iki zincir çekiyorum. Şu iplerin dolanması da vallahi beni öldürecek. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle açalım ipimizi de. Sanırım açamayacağız. Baya baya düğüm oldu. Bizim eskiler şey derlerdi. İpleriniz falan böyle <laughs> dolandığında e, gelin mi olacaksın derlerdi. Tövbe yarabbim. Kusura bakmayın lütfen, videomuz bölündü. İpimi tekrar şu şekilde ben bağlayayım. Bu aralar gerçekten Alize'de de Yarnart'ta da çok düğümlenmeler çıkıyor. Evet, iki zincir çektim. Hemen geldim. Yan boşluktayım arkadaşlar. Sık iğne. Bir, iki zincir çekiyorum. Yan boşluğa giriyorum. Bir sık iğne. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geliyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa geliyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu büyük beş zincirlik delikler bizim köşelerimiz olacak. Bir, iki zincir çektim. Yan boşluktayım. Sık iğne. Bir, iki zincir çekiyorum. Yan boşluktayım. Geldim buraya bir sık iğne. Bir, iki zincir çektim. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geçiyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa, bakın dibine değil. Tığıma doluyorum. Yan boşluk, bakın birer zincirlik boşluklar var ya, oraya geliyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum ve motifimi kareleştiriyorum. Bir, iki zincir çektim. Yan boşluğa geldim. Bir sık iğne. Bir, iki zincir çektim. Yan boşluğa geçtim. Bir sık iğne. İki zincir çekiyorum. Yan boşluktayım. İkili trabzan yaptım. Bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geldim arkadaşlar. Bakın. Buraya kaydırmayla bağladım. Şurayı tekrar göstereyim. dört. En son beş zincir çektik. Buradan bir, iki, üç saydım. Geldim üçüncü zincirime. İlmek kaydırmayla bağladım. Şimdi artık e, dolgu yapabileceğimiz, yani motifimizi artık kareleştirmenin zeminini oluşturduk. Şimdi başlıyoruz. E, buraya ilmek kaydırmayla geçtim yan boşluğa. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Üçer tane. Burada şimdi bir tanesini yapmıştım. İki. Üç tane ikili trabzan yaptım. Hiç zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. Bir, iki, üç tane. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. İki, üç tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Artık köşedeyim. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yan boşluktayım. bir, iki, üç tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Her boşluğun içerisine üçer tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Köşeye geldim. O beş zincirlik büyük deliklerin olduğu yerler bizim köşelerimiz. Köşeye geldiğimde üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı noktanın içerisinde üç tane ikili trabzan yapıyorum ve gördüğüm her boşluğun içerisine üçer tane ikili trabzan yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın her bir trabzanımın içerisinde, yani boşlukların içerisinde üçer tane ikili trabzan ördüm. Köşelerde dediğim gibi üç tane ikili trabzan, üç tane zincir, üç tane ikili trabzan daha yapıp köşemi oluşturdum. Şimdi son köşemdeyim. Tığıma doluyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Artık son yerdeyim. İlk yükseldiğim zincirin tepesine batıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi artık bundan sonra yapacağım tamamen trabzan arkadaşlar. Her gördüğüm trabzanın tepesine bir ikili trabzan yaparak e, yoluma devam edeceğim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doladım. Hemen yan boşluktayım. Gördüğüm bütün trabzanların tepesine. Bu arada dağınık çalışıyor gibi gözüküyor ama biz taşınıyoruz arkadaşlar. Çok zor imkanlarda video çekiyorum. Ee, e, şu anda <laughs> ayağa kalkmış durumda. Vallahi ne zormuş bu taşınma işleri falan. Hmm, daha büyük bir eve çıkmak istediğimiz için.
Bakalım, hem bir yandan sipariş hazırlıyorum ben, hem video çekmeye çalışıyorum, hem de etrafı toparlıyoruz. Ee, kusura bakmayın lütfen. Eksikler olabilir, gözden kaçan şeyler. Sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz. Bakın trabzanlarımı yaptım. Köşeye geldim. Bir, iki zincir yapıyorum burada. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir, iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Biliyorsunuz trabzanlarda köşeleri üçer tane yapmıyoruz, ikişer tane yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yolumu bütün trabzanların tepesine ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Ben biraz ilerleyeyim. Tekrar bir köşe noktasında size göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, biraz ilerledim. Bakın her bir trabzanın tepesine ikili trabzan örerek geliyorum. Artık köşem değil mi? Hemen tığıma doluyorum. iki adet arkadaşlar. iki adet ikili trabzan. üç zincir. Tığıma doluyorum. Tekrar aynı noktanın içerisine ikili iki tane trabzan yapıyorum. Gördüğüm her bir trabzanın tepesine ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim ve motifimi artık bitireceğim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, artık sıra sonuna kadar geldim. Tığıma doluyorum. Son trabzanın tepesinde örüyorum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Kaydırmayla da bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Artık motifimi tamamlamış oluyorum. Böyle bu şekilde yazlık projelerde baharlık, yazlık hırkalar, baharlık hırkalarda kesinlikle bunu denemeyi düşünüyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Bakın rengarenk de çalışabilirsiniz. Tek renkte çalışabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle ben tek renk çalışacağım. Ee, ama karar vereyim bakayım hangi renklerle çalışacağım diye. Bir de şöyle ipi bakın. Şöyle tutuyorum. Trabzanın tepesinden ondan batıyorum. Alıyorum, öne çekiyorum. Buraya geliyorum, bunun arka noktasına batıyorum. Arkaya alıyorum. Bu şekilde ipimi yürütüyorum arkadaşlar. Böyle kalan ipimi de keseceğim. Fazlalığı da bu şekilde harika bir motifimiz daha oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.